Suda suretimiz çıkıyor. Çınar'la benim. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınar'la bana.
Su başında durmuşuz. Çınar'la ben, bir de kedi. Suda suretimiz çıkıyor. Çınar'la benim, bir de kedinin. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınar'la bana, bir de kediye.
Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi, bir de güneş. Suda suretimiz çıkıyor. Çınar'ın, benim, kedinin, bir de güneşin. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınar'a, bana, kediye, bir de güneşe.
Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi, güneş, bir de ömrümüz. Suda suretimiz çıkıyor. Çınar'ın, benim, kedinin, güneşin, bir de ömrümüzün. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınar'a, bana, kediye, güneşe, bir de ömrümüze.
Su başında durmuşuz. Önce kedi gidecek. Kaybolacak suda sureti. Sonra ben gideceğim. Kaybolacak suda suretim. Sonra Çınar gidecek. Kaybolacak suda sureti. Sonra su gidecek. Güneş kalacak. Sonra o da gidecek.
Su başında durmuşuz. Su serin, çınar ulu. Ben şiir yazıyorum, kedi uyukluyor. Güneş sıcak. Çok şükür yaşıyoruz. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, güneşe, bir de ömrümüze.
Çok.